Yani arkadaşlar ben Yiğit, arkadaşlar kendime muhambet kuşu aldım. Arkadaşlar ikisi de yavru. Şu yeşilli erkek, şu mavi de kız. Yeşilin adı Boncuk. Boncuk gel oğlum buraya. Arkadaşlar eğitimli kuşlar. Ama çok yaramazlar. Ay. Gel gel gel. Arkadaşlar ben bunu kuşçudan aldım. Kanarya'da vardı ama kanaryalar bayağı bir pahalıydı. 250 mi neydi? Arkadaşlar bir tanesi 100 TL, iki tanesi 200 TL alabilirsiniz siz de. Daha uçmayı bilmiyorlar. Bebekler 2 aylık bile değiller yani. Hadi git git. Korkma korkma. Evet. Şimdi mavi olan alak. Maviş, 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 maviş. Arkadaşlar maviş de böyle. Yok size. Gel oğlum. Gel. Ah, gel. Gel. Evet arkadaşlar böyle. Böyle bazen tırmanıyor. Ben ona yardım ediyorum. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.